Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün zweiteilige konnektoren konusunu öğreneceğiz. Önce bunlar neymiş, ne işe yararmış ona bakacağız. Sonra 7 tane cümle çözeceğiz ve bunları dinleyeceğiz ama cümleleri görmeden dinleyeceğiz. Önce öğreneceğiz cümleleri, Konnektorenları öğreneceğiz. Daha sonra cümleleri siyah ekranda görmeden dinlemeye çalışacağız. Dinleme becerimizi geliştirmeye çalışacağız bu şekilde ve daha iyi akılda kalacak bu Konnektorenların kullanışları. Sonra 7 tane daha cümle gelecek ama bu bağlaçlar olmadan gelecek bu sefer. Siz cümleyi bağlaçlı hale getirmeye çalışacaksınız videoyu durdurarak. Bir cümle gelecek. Daha doğrusu iki cümle gelecek. İki cümleyi Konnektorenlarla birleştirmek için videoyu durduracaksınız. Kendiniz yapmaya çalışacaksınız. Daha sonra Konnektorenlar kullanılarak yapılmış tek cümle halini beraber çözeceğiz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz aramıza bekleriz diyorum. Haydi başlayalım. Nicht nur, sondern auch. Sadece değil, aynı zamanda da demek. Arada virgül koyuyoruz cümlenin arasına. Sowohl als auch. Hem, hem de demek. Virgül yok. Je, desto. Ne kadar, o kadar demek. Umso şeklinde de kullanılıyor. Arada virgül var. Mesela ne kadar çok, o kadar iyi gibi. Zwar aber bu şu şekilde kullanılıyor. Burada olumsuz bir şey var. Burada da olumlu bir şey var cümle. Yani diyor ki mesela ayakkabı çok güzel. Zwar schön, aber teuer. Ayakkabı çok güzel ama pahalı. Bizde bu zwar yok. Ayakkabı çok güzel ama pahalı deriz. Sadece ama var bakın dikkat ederseniz. Burada bir de zwar koymuşlar. Yani iyi ama oradaki bir vurgu var ya böyle iyi ama pahalı işte gibi düşünebiliriz. Örneklerle daha iyi anlayacağız. Weder noch ne, ne de. Yine virgül yok arada. Entweder oder virgül yok. Ya, ya da demek. Einerseits, andererseits. Bir yandan böyle, diğer yandan ise şöyle derken kullanıyoruz. Bir yandan diğer yandan arada yine virgül var. Virgüllere dikkat edelim. Virgüllü olanlar var, olmayanlar var. Konuşurken çok önemli değil ama belki sınavlarda yazarken ona dikkat edebilirler. Burayı mutlaka bir A4 kağıdına yazıp duvarımıza bir yere asalım. Altına Türkçe karşılıklarını da yazarsanız daha güzel olabilir. Yazmasanız çok daha güzel olur aslında. Tekrar böyle Almanca düşünerek onu hatırlamaya çalışırsınız. Şimdi devam ediyoruz. Ne geliyor şimdi? 7 tane cümle çözümleyeceğiz. Sonra onları dinleyeceğiz. Haydi bakalım. Diyor ki jetzt habe ich nicht nur nette Kollegen, sondern auch abwechslungsreiche Aufgaben. Diyor ki şimdi diyor ben sadece nicht nur nette Kollegen iyi iş arkadaşlarına sahip değilim. Sondern auch aynı zamanda da Abwechslungsreiche Aufgaben. Yani çok değişken, farklı işler yapıyorum. Tek monoton değil. Monoton olmayan demek abwechslungsreich. Monoton olmayan Aufgabenlarım, görevlerim de var diyor. Habe ich. Sadece değil, aynı zamanda. Devam ediyorum. Ich habe weder über Stellenanzeigen in der Zeitung noch über Internetportale eine neue Stelle gefunden. Diyor ki ne diyor gazetedeki iş ilanlarında ne de weder noch ne de über Internetportale eine neue Stelle gefunden. Bir iş bulamadım diyor. Ne de internet üzerinden bir iş bulamadım diyor. Bakın burada hiçbir olumsuz nicht veya keine yok. Ama ne ne de olumsuz olduğu için cümle olumsuz oluyor. Weder über Stellenanzeigen noch über Internetportale gefunden diyor ama ne ne de ne buldum ne de buldum. Ne orada buldum ne de burada buldum dediğimiz zaman aslında cümle olumsuz oluyor. Herhangi bir nicht veya keine'ye gerek yok. Devam edelim. Je mehr Absagen ich bekam, desto frustrierter wurde ich natürlich. Diyor ki ne kadar çok geri çevirme, red, Absagen, geri çevirme veya iptal etme alırsam diyor, aldıysam, bekam geçmişte aldıysam, desto frustrierter wurde ich natürlich. Siniri bozulmak, siniri bozulmuş, sinirlenmek demek. Daha çok sinirlendim. O kadar da çok sinirlendim. O kadar da çok frustrierter oldum. Böyle sinirim bozuldu. Aynen. En güzeli sinirim bozuldu aslında. O kadar çok sinirim bozuldu diyor. Siniri bozuk oldum demek aslında bu. Burada neydi? Oldum. Genelde sıfatlarla kullanılıyordu. Yani ich wurde frustrierter. Ben şu kadının yüzünü görüyor musun işte? Öyle oldum diyor. Aslında resimden gayet iyi anlaşılıyor. Burada je mehr desto besser'a bakalım. Burada je mehr Absagen ich bekam fiil sona gidiyor. Desto frustrierter hemen fiil geliyor sonra. Wurde ich natürlich. Birkaç örnek daha yapacağız zaten. Orada daha iyi anlaşılır. Devam ediyorum şimdi. Entweder kämpft man sich durch die Praktikumszeit oder man findet wahrscheinlich nie eine Stelle. Nie, hiç. Entweder oder. Ya ya da. Ya diyor savaşacaksın praktikum zamanında ya da diyor muhtemelen diyor hiçbir iş bulamayacaksın diyor. Hiçbir zaman iş bulamayacaksın. Ya savaşacaksın ya da iş bulamayacaksın diyor. Yani savaşmalısın diyor. Praktikum zamanında, staj zamanında savaş vermelisin diyor. Devam edelim.
Bei dem Praktikum verdiene ich zwar nichts. Diyor ki Praktikum zamanında hiç kazanmıyorum. Aber ich sammle wichtige Berufserfahrung. Bakın burada bir olumsuz bir şey var ama burada olumlu bir şey var. Ayakkabı çok güzel ama çok pahalı gibi. Ben diyor Praktikum zamanında hiçbir şey kazanmıyorum ama topluyorum çok önemli iş tecrübesi. Kazanmıyorum ama iş tecrübesi topluyorum diyor. Devam. Einerseits hat mir der Job gut gefallen. Benim hoşuma gitti diyor bir yandan job. Bu job benim hoşuma gitti diyor. Hemen yine gefallen'e bakalım. Bakın der Job gefallen diyor ya. Hat gefallen. Der Job yapıyor ya bu gefallen işini. O yüzden der Job burada nominatif bakın. Den değil yani. Der Job. Der Job hat mir gut gefallen. İş bana iyi geldi. Hoşuma geldi. Hoşuma gitti gibi söylüyor. İş bana gefallen yaptı gibi. Bir yandan. Diğer yandan brauche ich immer neue Herausforderungen. Ben diyor ihtiyacım var diyor diğer yandan ama diyor Herausforderung. Herausforderung challenge, böyle yeni şeyler, böyle keşfetme, yeni bir şeyler öğrenme gibi düşünebilirsiniz. Meydan okuma anlamı var ama işte hayata meydan okumak istiyorum, yeni şeyler öğrenmek istiyorum, yeni şeyler denemek istiyorum tarzı bir şey gibi düşünebilirsiniz. Neymiş? Neue Herausforderung'lara ihtiyacı varmış. Bir yandan iş hoşuna gitmiş ama bir yandan da neue Herausforderung'lara ihtiyacı varmış. Devam edelim. Ich muss mich sowohl um das Design als auch um das Produktion kümmern. Diyor ki ben diyor ich muss mich kümmern. Ben ilgilenmeliyim. Neyden? Um hem design'la hem de als auch um die Produktion, üretimle ilgilenmeliyim diyor. Ben hem design'la hem de prodüksiyonla ilgilenmeliyim. Sich kümmern um plus Akkusativ. İlgilenmek. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Bir dakika falan sürüyor zaten. Gözlerimizi kapatalım. Ekran siyah olacak zaten. Dinliyoruz bu 7 cümleyi. Daha sonra bir 7 cümle daha gelecek.
Jetzt habe ich nicht nur nette Kollegen, sondern auch abwechslungsreichere Aufgaben. Ich habe weder über Stellenanzeigen in der Zeitung noch über Internetportale eine neue Stelle gefunden. Je mehr Absagen ich bekam, desto frustrierter wurde ich natürlich. Entweder kämpft man sich durch die Praktikumszeit oder man findet wahrscheinlich nie eine Stelle. Bei dem Praktikum verdiene ich zwar nichts, aber ich sammle wichtige Berufserfahrung.
Einerseits hat mir der Job gut gefallen, andererseits brauche ich immer neue Herausforderungen. Ich muss mich sowohl um das Design als auch um die Produktion kümmern.
Dinledik cümleleri ve bakalım yeni cümlelerde neler var. Wenn man mehr Erfahrung hat, findet man leichter eine Stelle. Diyor ki eğer bir insan diyor fazla Erfahrung yani fazla tecrübeye sahipse daha kolay bir Stelle, bir iş bulur diyor. Haydi videoyu durdurun ve bunu Konnektorla yazmaya çalışın. Bakalım nasıl olmuş? Diyor ki je mehr Erfahrung man hat, desto leichter findet man eine Stelle. Ne kadar çok o kadar kolay. Devam. Bei einer Bewerbung ist der Lebenslauf wichtig. Birinci cümlemiz. Das Bewerbungsschreiben ist auch wichtig. Bu da ikinci cümlemiz. Yani Bewerbungsschreiben'da kendinizi tanıttığınız bir yazı oluyor böyle düz yazı şeklinde. Anschreiben diyorlar buna. Bu yazı da diyor çok önemlidir. Haydi bakalım Konnektorla nasıl yapacaksınız? Bakalım nasıl olmuş. Bei einer Bewerbung ist nicht nur der Lebenslauf wichtig, sondern auch das Bewerbungsschreiben. Şurası ayrı olacak. Burayı ayırmamışım. Diyor ki bir Bewerbung'da, bir başvuruda sadece Lebenslauf önemli değildir. Aynı zamanda Bewerbungsschreiben da önemlidir. Bakın burada sondern auch das Bewerbungsschreiben ist wichtig dememiş. Sonuna zaten buradaki wichtig ikisini de kapsıyor. İkisi de aynı ya. Sadece değil, aynı zamanda. Başka nasıl yazabilirdik? Bei einer Bewerbung ist sowohl der Lebenslauf wichtig als auch das Bewerbungsschreiben. Bir başvuruda hem Lebenslauf önemlidir hem de Bewerbungsschreiben. Devam ediyoruz. Man bewirbt sich meistens per E-Mail. Şu bewirbt küçük olacak. Bu da yanlış olmuş, kusura bakmayın. Man bewirbt sich meistens per E-Mail. Diyor ki insanlar çoğunlukla e-mail ile başvuru yaparlar. Birinci cümle. İkinci cümle. Bewerbungen bei Online-Formulare sind auch möglich. Başvurular, online formularla yapılan başvurular, yani online formlarla yapılan başvurular da mümkündür. İki cümleyi birleştirelim bakalım nasıl birleştireceğiz Konnektorla. Videoyu durduruyoruz, Konnektorlarla birleştiriyoruz.
Bakalım nasıl olmuş? Man bewirbt sich entweder per E-Mail oder über Online-Formulare. Ya ya da. Entweder oder. Ya e-mail ile ya da online formlarla. Devam. Başka nasıl yazabilirdik acaba? Man bewirbt sich zwar meistens per E-Mail, aber Bewerbungen über Online-Formulare sind auch möglich. Bakın, çoğunlukla insanlar e-mail ile başvururlar ama oradaki başvururlar diyoruz ya, o var işte. Başvururlar ama Bewerbungen über Online-Formulare sind auch möglich. Yani ama diyor online formlarla da mümkündür. Devam. Für viele Stellen ist eine Ausbildung wichtig. İlk cümlemiz. Birçok iş pozisyonu için Ausbildung önemlidir. Bir Ausbildung önemlidir diyor. İkinci cümle außerdem bunun dışında ist auch genügend Berufserfahrung wichtig. Genügend, genug diyoruz ya yeter. Genügend ne yeterli demek. Yeterli bir iş tecrübesi de önemlidir diyor. Yine iki tane cümle var. Birincisinde Ausbildung önemli diyor. İkincisinde Berufserfahrung da önemlidir diyor. Bakalım nasıl yapacağız? Sıra sizde. Videoyu durduruyoruz, yapıyoruz. Bakalım nasıl çözmüşüz. Für viele Stellen ist nicht nur eine Ausbildung wichtig, sondern auch. Sadece Ausbildung önemli değildir. Aynı zamanda şurası ayrı olacak. Genügend Berufserfahrung. Yani yeterli bir iş tecrübesi de önemlidir diyor. Bakın ikincisini önemli kullanmamış. Zaten burada bir tane var. Başka nasıl yazabilirdi? Für viele Stellen ist sowohl eine Ausbildung wichtig, als auch genügend Berufserfahrung. Hem hem de. Hem Ausbildung hem yeterli iş tecrübesi. Sadece Ausbildung önemli değil, aynı zamanda iş tecrübesi de önemli diyor. Devam edelim. Manche Berufe sind nicht interessant und auch nicht gut bezahlt. Diyor ki bazı işler diyor enteresan değildir ve iyi de ödeme yapmaz diyor. İyi de ödemesi yoktur gibi. Nicht gut bezahlt. Ist nicht gut bezahlt. Yani ödenmesi iyi değildir gibi. Yani çok fazla kazanmazsınız diyor. Hem hem de yapabiliriz mesela. Hadi sıra sizde. Bakalım nasıl yapmışız. Manche Berufe sind weder interessant noch gut bezahlt. O bakın burada da ne ne de şeklinde yapmış. Diyor ki bakın burada şey çok önemli. Nicht burada var. Olumsuz. Burada da olumsuz var. Bakın burada yok. Çünkü zaten ne ne de olumsuz bir anlama sahip. Bazı işler diyor ne enteresandır, ne de iyi ödemesi vardır diyor. Sich selbstständig zu machen ist anstrengend.
Birinci cümlemiz kendi işini yapmak yorucudur. Anstrengend, yorucu. İkinci cümle es macht jedoch auch Spaß. Şu jedoch neydi? Aynı zamanda trotzdem'di. Buna rağmen gibi. Es macht auch Spaß. Buna rağmen zevklidir de diyor. Şimdi sıra sizde. Videoyu durduruyoruz. Sich selbstständig zu machen ist einerseits anstrengend, andererseits macht es auch Spaß. Diyor ki kendi işini yapmak bir yandan yorucudur, diğer yandan ise zevklidir. Bakalım başka nasıl yapabiliriz? Kendi işini yapmak yorucudur ama zevklidir. Buradaki şu zwar'ı şunu diyebiliriz. Yorucudur. Geliyor, haber geliyor. Onun gibi. Bizdeki vurguyu burada zwar olarak kullanıyor. Aber zevklidir. Es gibt viele freie Stellen. Trotzdem finden viele Leute keine Arbeit. Diyor ki birçok pozisyon boşta pozisyon vardır. Buna rağmen birçok insan iş bulamaz diyor. Yani aslında hiç iş bulur. Bu da önemli. Hiç iş bulur demek, iş bulamaz demek. Bakalım nasıl yapacaksınız? Sıra sizde. Es gibt zwar viele freie Stellen, aber trotzdem finden viele Leute keine Arbeit. Çok iş var ama buna rağmen insanlar bulamıyorlar. Cümlelerimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kesinlikle bu cümleleri yazın. Şimdi bakın bu cümleler bu konuyu anlamanıza yeter. Bundan sonrası kullanmak. Bu cümleleri kullanmak. Bir yerde iki cümle kuracaksanız onu düşünün. Bu konnektörlerle nasıl birleştirebilirim diye o şekilde kurun cümleyi. Kesinlikle gittiğiniz yerlerde, derste, kursta, herhangi bir şeyde, Almanca konuştuğunuz herhangi bir yerde bunları kullanın. Kimse yoksa kendiniz cümleler oluşturup kendiniz kullanmaya çalışın ki aklınızda kalsın. Burada yazdığımız 20'ye yakın cümleyi mutlaka bir A4 kağıdına yazın. Bir yere asın. Gidip gelirken bakın, aklınızda kalsın. Artık bir süre sonra bunları otomatik olarak kullanacaksınız bunu yaparsanız eğer. Daha sonra şey yapabilirsiniz. Mesela başka YouTube kanallarına bakın. Bu konuyu anlatmışlar mı? Hemen girin işte konnektoren falan yazın. Almanca olabilir, İngilizce olabilir, hiç fark etmez. Konu zaten aynı. Kesinlikle anlarsınız artık. Oradan başka hoşunuza giden cümleler ve kelimeler de seçip onları da yazın A4 kağıdına. Mesela bugün yarın yarım saat daha bu konuya ayırın. Kendi kitabınız varsa kitabınızdan açın. İnternet sitelerinden bakın. Gramer kitabınız varsa gramerden bakın. Bu konuyu bugün bitirelim.
A4 kağıtlarınızı da herhangi bir evinizde bir yere yapıştırırsanız ne olacaktır? Haftaya baktığınızda yine hatırlayacaksınızdır. Bir kere daha baktınız mı zaten o A4 kağıdının artık bir anlamı kalmıyor. Oradan söküp yeni bir şeyi yapıştırabilirsiniz. Kelimeleri ancak bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Bol bol tekrar ederek ve görerek. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınız benim için çok değerli. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.